Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Uber yedi bin altı yüz para sayma makinesi. Aynı zamanda para kontrol makinesi, sahte paraları da ayıran bir makinamız. Videoda gördüğünüz Uber yedi yüz, Uber altı bin beş yüz para sayma makinelerimizde yine bu serinin devamında bir önceki videomuzda altı bin beş yüz çekmiştik. Bugünkü videomuzda yedi bin altı yüzü elimizden geldiği kadar size tanıtmaya çalışacağız. Aslında yedi bin altı yüzü yani masasına kuran bir e, arkadaşımız çok fazla uğraşmadan sadece e, güç kaynaklarını taktıktan sonra e, eline karışık T L anlamında karışık işte yüzlük, ellilik, iki yüzlük, yirmi, on beş her neyse yani ne kadar para varsa, hatta şöyle aralara bile koyduğumda e, makinamızın e, çok rahatlıkla bütün paraları tanıyarak, toplayarak ve kaç adet makineden geçtiğini de e, size göstererek bir çalışma sistemi var. Yine ben e, videolarımda her daim ilk önce göstermek istediğim şey e, her kullanıcının merak ettiği sahte parayı para makinelerinden geçiyor mu sorusu oluyor. Bunu hemen alıyorum, bir deste paranın içine koyuyorum. Uber yedi bin altı yüz para sayma makinamızın içine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi makinamız sahte parayı uyarısını bize verdi. Bunu kenara koyuyoruz. Start düğmemize basıyoruz. Makinamız para saymaya devam etmekte. Gördüğünüz gibi on bin sekiz yüz yetmiş T L ve makinenin içinden seksen adet para geçirdiğini bize göstermekte. Yine Uber yedi bin altı yüz para sayma makinamızda e, dolar ve euro e, paralarını sayabiliyoruz. E, diğer e, makinalarda dolar, euro, T L'yi e, manuel geçirirken bu makinamızda otomatikmen parayı tanıma ve e, hangi parayı saydıysa o kura geçme özelliği mevcut. Şimdi euroyu koyuyoruz. Gördüğünüz gibi altı tane euro ve e, iki yüz yetmiş, toplamda iki yüz yetmiş euro olduğunu bize söylemekte. Yine dolarda da yüz on, yirmi, on, beş ve bir dolarımız var. Yine karışık. Ee, hiçbir yere basmadan direkt dolarımızı da koyduğumuzda bize dokuz adet dolar geçtiğini ve toplamda dört yüz kırk altı dolar e, olduğunu makinamız göstermekte. E, Dolar ve euroyu aynı anda koyduğunuzda bunu ikisini aynı anda saymıyor arkadaşlar. Yine deniyorum burada. Euro'ya kadar sayıyor. Euro'dan sonra farklı bir para olduğu için e, uyarı vermekte. Bunun için parayı makineden tamamını alıp sonra dolar sayacaksak, yani içinde yanlışlıkla bir e, dolar ya da euro bir şey karıştırdıysanız, ya da işte şöyle yapalım. Euro'yu alalım. Dolarların içine bir yirmi euro da koyalım. Böyle yaptığında yabancı bir para olduğunu bize otomatikmen ayırmış olacak. Gördüğünüz gibi Euro'ya geldiğinde parayı farklı bir para olduğu uyarısı verdi. Bunu içinden alıyoruz. Start düğmemize basıyoruz ve para saymaya makinemiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi yine dört yüz kırk altı dolarımız dokuz adette buradan para geçişi olduğunu makinemiz bize göstermekte. Yine arkadaşlar makinamızda e, ağız üst kısmı e, Uber altı bin beş yüzde e, kısıtlı iken burada dilediğiniz kadar parayı e, buraya koyabilir. T L'lerden yola çıkarak yine e, şöyle karma karışık oldukça kabarık bir desteği makinamıza koyuyorum. Yine kendiliğinden T L'ye geçip bütün parayı sayacak ama yani şu, bu kez şuradaki ağız genişliği e, belli bir adete kadar alıyor. Onu da şimdi hep beraber göreceğiz. Koyuyorum parayı. Şimdi bu ağız genişliğinin kaç tane aldığını ben de merak ediyordum sizinle beraber. Aslında daha öncesinde yapmıştım ama aklımda değildi. Sizinle beraber yenilemiş olduk. Gördüğünüz gibi burada iki yüz adet e, banknotun bu ağız genişliğini e, burada aldığını görüyoruz bu makinede. E, devamını sayması için haliyle makinenin ağzından para destelerimizi alıyoruz. Aldığımız anda gördüğünüz gibi devamını saymakta. Yani esasında üç makine içerisinde e, tercih sebebi e, olacak özellikleri olan bir makine. E, arkadaşlar bu makinelerimizi biz e, garanti ofis nokta com üzerinden satmaktayız. Garanti Ofis irtibat numaraları sıfır iki yüz on iki iki yüz on, iki yüz otuz iki sıfır üç çift sıfır.
Ee, yine e, bu makinelerden beşer, onar yani toplu alım yapmak isterseniz satış et garanti ofis nokta com'a e, talebinizi iletirsiniz. Arkadaşlar e, teklif oluşturup size en iyi fiyatları verecektir. Yine WhatsApp numaralarımızdan da yazarsanız e, yine buradaki arkadaşlar da size destek olacaktır. yedi bin altı yüz, Uber yedi bin altı yüz e, para sayma e, makinasını kısadan hani e, almadan önce nasıl bir çalışırlığını görmek isteyen arkadaşlar için kısa bir video çekmek istedik. Yine arkadaşlar kafanıza takılan bir şey olursa verdiğim numaralardan bize ulaşabilir. E, çekinmeden sorularınızı sorabilir ve bizden destek alabilirsiniz. E, teşekkür ederiz.